Merhaba hanımlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Bu videomda bayram şekeri yeleğimin kenar oyasını tarif edeceğim. Yeleğimi bir önceki videomda tamamını tarif ederek yayınladım. Özellikle söylüyorum. Çünkü bu kenar işindeki yaptığım tığ oyasını tarif ettiğim zaman yorumlarda neden tamamını yayınlamadınız gibi yorumlar alıyorum. Özellikle söylüyorum, yeleğimin tamamını video anlatıp yapıp kanalımda yayınladım. Oyasını ise video çok uzamasın diye bir de diğer örgülerinizde kullanmak istediğiniz zaman kolayca bulabilirsiniz diye kısa bir videoda anlatacağım. Kol kısmına ve beden kısmına uyguladım. İki sıradan oluşan bir iş. Ters yüzü de bu şekilde. Örgülerim bittiği zaman bu tür iş yapmayı biraz seviyorum ben. Kenarlarının da düzgün olması için yeleğimizi kaldırıyoruz. Model için çalıştığım bir parçada tarif edeceğim. Parçada kullandığım iki renk iple yine e, tığ işini yapacağım. Pembe iple başlıyoruz. Örgünün sağ yönde ilk ilmeğine tığımı taktım ve bir ilmek alıp ipimi tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıkılıyorum. İp görüntüyü kapatmasın diye diğer yöne alıyorum. Her ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Sıkı olmayan, gevşek de olmayan örgüye göre bir sık iğne. Tüm ilmeklere birer tane sık iğne yapıyorum. Sonuna kadar yapacağım sık iğnelerimi. Bu sık iğneyi yaparken iplerinizi de içinde götürerek, ilerleterek kaybedebilirsiniz, saklayabilirsiniz. Görüntüyü kapatmasın diye ben yapmayacağım. Ve son ilmek. Bir sıra sık iğne yaptık, tamamladık. Daha sonra yeşil ipimizi alacağız. Tabii ki örgüde bu ipleri koparmadan da yapabilirsiniz. Yine ilk ilmeğe bağlıyorum yeşil ipi de. Bir zincir çektim, sıkıladım. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum ve ilk sık iğnenin bu kısımda Bu ilmek <clears throat> sık iğneyi ördüğüm ilmeklere değil de bir alt ilmeğe tığımı taktım ve ördüm. Bir zincir çektim. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneye tekrar tığımı taktım, ördüm. Bir zincir, bir sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğneye aynı şekilde biraz uzatarak bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar bir zincir, bir sık iğne atladık. Diğer ikincisine yaptık. Bir zincir, bir tane atlayıp diğerine. Bir zincir çekiyorum tekrar. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sıramızda bu şekilde. Tabii ki sade de yapabilirsiniz. Ne gerek var dediğinizde normal ilmeklerinizi kapatıp yeleğinizi tamamlayabilirsiniz. Tarifimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize.